İnanın peygamber ölmedi sağdır. Arafat dağında bir yüce dağdır. İnanın peygamber ölmedi sağdır. Ravzasına vardım, Gülistan vardır. Seni ziyarete geldik efendim.
Ben iyi bakayım.
Ravzasına vardım, Gülistan vardır. Seni ziyarete geldim efendim.
Arafat'tan selamlar.
Bir nazar almaya geldim efendim. Ravzasına vardım da cennet bahçesi, oradadır nebilerin yücesi. Kıyamette ümmetlerin öncüsü, seni ziyarete geldik efendim. Kıyamette ümmetlerin öncüsü, seni ziyarete geldik efendim. Seni ziyarete Balıkesir'den geldik efendim. Arafat dağında buluştuk efendim. Geldik efendim, cennette cemalini görmeyi nasip eylesin ya Rab. Komşu olup cennette sevdiklerimizle olmayı nasip et ya Rab. Eyvallah. Allah haccı da nasip etsin sizlere inşallah. Maşallah.